Evet saygıdeğer misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız, birazdan programımızın açılışını birlikte gerçekleştireceğiz. Bugün çok farklı bir gün olacak. Salonun genel yapısına baktığımız zaman kıymetli misafirlerimiz, yıllarca bu vatana, Türk ordusuna hizmet etmiş, vatanın birliği ve beraberliği için canlarını, cananlarını feda etmiş olan Türk ordusunun saygıdeğer askerleri ve astsubayları bugün salonumuzu doldurdular. Birazdan kendileriyle her birinin gönlündeki ve yüreğindeki güzellikleri kendi güzelliğimiz olarak benimseyeceğiz ve biraz sonra programımızın açılışını beraberce gerçekleştireceğiz kıymetli misafirlerimiz. Demirel Beyefendi salonumuza teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Saygıdeğer misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız, birazdan programımızın açılışını gerçekleştireceğiz. Sizlerle programımızın içeriğini paylaşmak istiyorum. Açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Devamında TEMAD Etimesgut İlçe Başkanı Metin Çevrim Bey'in selamlama konuşmaları, devamında TEMAD Genel Başkanımız Sayın Ahmet Keser Beyefendilerin konuşmaları, devamında Etimesgut Belediye Başkanımızın konuşmaları ve onun devamında derneğimize maddi ve manevi noktada katkı olanlara çift verilmesi ve onun devamında da derneğimizin bugüne kadar etkinliklerinden derlemiş olduğumuz bir slaytımız var. Onu beraberce paylaşacağız ve yemek eşliğimizde birbirinden güzel müziklerle, birbirinden güzel dinletilerle bu güzel anı hep birlikte paylaşıp ve ölümsüzleştirmeye çalışacağız kıymetli misafirlerimiz. Evet, salonun genel havasına baktığımız zaman her şey hazır.
Bugün bu salon çok farklı. Türk ordusuna hizmet etmiş olan astsubaylarımız, Türk ordusunun şanlı askerleri, şanlı komutanları ve şanlı neferleri var. Onları öncelikle program başlamadan önce çok kuvvetli alkışlarla onure edelim. Sizler gerçekten onura, saygıya layık olan insanlarsınız. Bu vatan sizlere kıyamete kadar minnettar kalacak inşallah. Evet, saygıdeğer misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız, programımızın açılışını beraberce gerçekleştirelim. Açılışımız saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla başlayacak. Kıymetli misafirlerimiz, sizleri öncelikle ülkemizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları, tüm şehitlerimiz ve vefat eden astsubay meslektaşlarımız için bir dakikalığına saygı duruşuna davet ediyorum. Devamında İstiklal Marşı.
Teşekkür ediyoruz efendim, sağ olun. Ve sizler, ve de sizler astsubayların her zaman yanında olan, onlarla nöbet tutan, onlarla ağlayan, onlarla gülen, mücadele eden hanımefendiler, sizler de hoş geldiniz. Saygıdeğer misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız, bizler Etimesgut'ta faaliyet gösteren TEMAD üyeleri olarak bugün burada yemekli bir toplantıda sizlerle beraberiz. Birazdan Başkanımız Metin Bey selamlama konuşmalarıyla sizlerle birlikte olacaklar. Ama ondan önce hem bu ortamın doğasına uygun olması noktasında bir şiiri sizlerle beraber paylaşalım. Ben şiir diyorum ama ben şiir deyim, siz de onu marş olarak algılayın. Evet. Astsubayız, aslanız, vatanın gül koynunda. Sancağız, savaşçıyız, Atatürk'ün yolunda. Ordunun usta eli, çarkı, dişlisi, mili, nöbetçiyiz, neferiz, neferiz, andımızın, andımızın uğrunda. Okul bize şereftir, ona gönül vermişiz. Aydınlıklar devrimdir, sonsuz aşkla sevmişiz. Ne zaman kalsak darda, o zaman koşar ata imdada. Toprağı vatan yapan nesillerden gelmişiz. Kültür şanlı tarihtir, yarınlarda yaşarız. Asil kan emanettir, damarlarda, damarlarda saklarız. Kahraman dönmez geri, durmak yok hep ileri. Cesarettir adımız, yine, yine, yine gerekirse destan yazarız. Tek devlet, millet ve dil, bunu namus bilmişiz. Al bayrağa sarılmış, canlar feda etmişiz. Korkusuz koç yiğitler yetişmiş bu ocakta. Ölümüne gülüp geçmiş, ölümüne gülüp geçmiş. Önce vatan, önce vatan demişiz.
Evet saygıdeğer misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız şimdi TEMAD Etimesgut İlçe Başkanı Sayın Metin Çevrim Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak için buraya davet ediyoruz. Sayın Başkanım buyurun.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın TEMAD Genel Başkanım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, ilçe başkanlarımız, Keçiören, Çankaya TEMAD yönetimleri, saygıdeğer hanımefendiler, temsil etmekle onur duyduğumuz kıymetli üyelerimiz ve meslektaşlarımız, dayanışma etkinliğimize hoş geldiniz diyor, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Öncelikle derneğimizin kuruluşundan bugüne kadar her zaman yanımızda olan, bizlerden sevgilerini ve desteklerini esirgemeyen Etimesgut Belediye Başkanımız Sayın Enver Demirel'e, TEMAD Genel Başkanımız Sayın Ahmet Keser'e ve her zaman olduğu gibi bugün de bizleri unutmayan siz değerli dostlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizler bu ülkenin şerefli ordusunda her türlü şartlar ve konumlarda yıllarca onurumuzla görev yapmış astsubaylarız. Her ne kadar fiilen emekli olsak da şu an yüreğimizin bir yarısı burada, diğer bir yarısı ise ülkemizin en ücra köşelerinde üniformalarıyla cefakarca görevlerine devam eden kardeşlerimiz için atmaktadır. Her birimiz aktif görev hayatından emekliye ayrılarak bir taraflara dağıldık. İster istemez irtibatlarımızı kopardık. Şimdi ise kurduğumuz Etimesgut TEMAD ailesi olarak amacımız tekrardan tek çatı altında toplanmak, birbirimizden haberdar, üzüntülerimizi, sevinçlerimizi paylaşmak, emekli meslektaşlarımız arasındaki dayanışmayı devam ettirmek, sosyal, kültürel, ekonomik haklarımıza hep birlikte sahip çıkmaktır. Değerli arkadaşlar, bugün önümüzde en duran, en önemli temel sorun mesleğimizde temel insan haklarına ve fırsat eşitliğine uymayan mevzuat ve uygulamalardır. Bizler hukuka saygılıyız. Ne daha fazlasını ne de imtiyaz ayrıcalık istiyoruz. Bizler sadece adalet, eşitlik ve insan onuruna saygılı hukuk istiyoruz.
Vatanımızın ve milletimizin bölünmez bütünlüğüne, cumhuriyet değerlerine gönülden inanan ve canlarını ortaya koyan meslektaşlarımızın özlük haklarıyla ilgili sorunları bir an önce çözülmelidir. Değerli arkadaşlarım, birlik beraberliğe daha fazla ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde sahip olduğumuz güç ve potansiyelin farkına varıp kardeşlik duygularımızı da harekete geçirerek güç birliğini oluşturmak, tesis etmek birinci önceliğimiz olmalıdır. Bugün tek başına üstesinden gelemediğimiz sorunlarımızı oluşturacağımız gönül birlikteliği ile kolayca çözebiliriz. Etimesgut TEMAD ailemiz yeni arkadaşlarımızın katılımıyla her geçen gün daha da büyümekte, güçlenmektedir. Her bir üyemiz derneğimize ayrı bir değer, ayrı bir renk katacaktır. Değerli arkadaşlarım, meslektaş, kıymetli misafirlerimiz, sizlerin desteği, varlığı bizim daima en büyük gücümüz olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi noktalarken bu özel ve önemli günümüzü bizlerle paylaşan saygıdeğer konuklarımızın her birine, meslektaşlarıma, değerli yönetim kurulu üyelerime tekrar tekrar teşekkür ediyor. Daha güzel yarınlarda, etkinliklerde buluşmak ve beraber olmak dileklerimle hepinize saygılar sunuyorum.
Şimdi de selamlama konuşmalarını yapmak için TEMAD Genel Başkanı Sayın Ahmet Keser Beyefendi'yi buraya davet ediyoruz. Sayın Genel Başkanım buyurun.
Sayın Etimesgut Belediye Başkanımız, aramızda bulunan TEMAD Yönetim Kurulu, Yüksek Denetleme Kurulu, Yüksek Disiplin Kurulu mensupları, aramızda bulunan siyasi partilerin temsilcileri, aramızda bulunan TEMAD Ankara Şube Başkanlarımız, saygıdeğer meslektaşlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklarımız, bu güzel dayanışma yemeğinde sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu, bahtiyarlığını yaşıyoruz. Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadınız. Sağ olun, var olun.
Daha önceki bir konuşmamda da belirtmiştim. Türkiye'de 90 bin sivil toplum örgütü var. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği de bu 90 bin sivil toplum örgütünden bir tanesi. Ancak Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği kendini kısıtlayan kanunlara, mevzuatlara, yönetmeliklere, yönergelere ve tüzüklere rağmen bugün Türkiye'de gündemi belirleyebilecek kadar aktif bir şekilde öne çıkmış ve çalışmalar yapmış, meslektaşlarının ve mesleğinin güzelliğini ve sorununu hem kamuoyuyla hem idareyle hem siyasetle paylaşarak kendisini astsubay algısını farklı bir yere oturtmuş sivil toplum örgütü haline gelmiş bulunuyor. Bu 2 yıllık süreç içerisinde, beraber görev yaptığımız 2 yıllık süreç içerisinde Türkiye'de 15 yeni TEMAD şubesini açtık. İnşallah önümüzdeki günlerde de bu örgütlenme ve dayanışmamız devam edecek. 2 yıl önce Etimesgut'ta sadece Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Genel Merkezi bilinirken bugün Etimesgut kendi şubesiyle beraber salonlara sığmaz hale gelmiştir. Astsubaylar artık salonlara sığmaz, meydanlara sığmaz hale gelmiş. Astsubaylar örgütlenmiş, büyümüş. Kendi hakkını, hukukunu daha profesyonel bir şekilde, daha bir inançla savunmaya ve aramaya başlamış. Bu hak arayışının bugün karşılığını yavaş yavaş da almaya başlamış. İnşallah önümüzdeki günlerde de bu hak arama mücadelesinin karşılığını daha fazla alacağımız zamanları bir ve beraber yaşayacağız. Bu süreç içerisinde sizlere bir şeyin sözünü veriyorum. Biz asla mücadelemizden, asla söylemlerimizden geri adım atmayacağız ve varlığımızı ve birliğimizi, dirliğimizi sürdürerek bu mücadeleyi sonuna kadar götüreceğiz. Hepinizin huzurunda söz veriyorum. Saygıdeğer meslektaşlarım, hepinizle daha güzel yarınlarda buluşmak üzere iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Misafirlerimiz, Etimesgut Belediye Başkanımız Sayın Enver Demirel Beyefendi'yi selamlama konuşmaları için buraya davet ediyorum. Sayın Başkanım buyurun.
Gerçekten buradan çok güzel görünüyor sizler. Salon güzel, sizler çok daha güzel. Beraber güzellikler oluşunca çok çok güzel olmuş. Öncelikle bu güzelliği oluşturduğunuz, buraya kadar teşrif ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Sayın Genel Başkan ifade etti, salonlara sığmıyoruz diye. Doğru söylüyor. Artık Etimesgut kabuğunu kırdı. Etimesgut yerinde duramıyor. Dolayısıyla toplumun her kesimi, sivil toplum kuruluşlarımız, kadınımız, erkeğimiz, gençliğimiz, yaşlımız gerçekten artık daha değişik bir şehirde, daha değişik bir ortamda yaşamanın heyecanını yaşıyoruz. Dolayısıyla sevgili hemşehrilerim, sevgili hanımefendiler, sevgili beyler, öncelikle hepinize en derin saygı ve saygılarımla selamlarken, başka TEMAD Genel Başkanımız, Etimesgut Şube Başkanımız, siyasi partilerimizin çok değerli başkan ve temsilcileri, medyamızın değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri buradalar. İçinizde görüyorum muhtarlarımız var, buradalar. Ama Etimesgut'un sahipleri, siz değerli hemşehrilerimiz buradasınız. Tekraren hepinize en derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum efendim. Alan çoktur. Vatandaşımızın yaşam kalitesini yükseltecek birçok sosyal donatılara ihtiyaç vardır. Ama yapılanlarda görmek gerek diye ifade ediyorum. Bu güzel günümüzde fazla da sizi bekletmek istemiyorum. Bu programın hazırlanmasında emeği geçen kardeşlerime, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sizlere yaşamınızda sağlık, sıhhat temenni ediyorum. TEMAD'ın hem Etimesgut Şubesi, Etimesgut Şubesi çok değişik bir yapıya büründü. Çok güçlü bir yapısı var. Bunun sebebi de bu bölgede sizlerin yoğunluğu çok fazla. Etimesgut biliyorsunuz aynı zamanda 11 askeri birliğimizin olduğu bir şehirdir. Etimesgut aynı zamanda biliyorsunuz, ben söyleyeyim belki bir tekrar etmiş oluruz. Mahallelerimizin isimleri askeri terimdir. Mesela 30 Ağustos Mahallesi, mesela Topçu Mahallesi, mesela Piyade Mahallesi, Alsancak Mahallesi, Kazım Karabekir Mahallesi gibi birçok mahalleler ismi askeri terimlerle oluşmuştur. Niye? Çünkü biz sizle dün hep böyle iç içeydik, bugün iç içeyiz, yarın da beraber olacağız inşallah. Bundan kuşkum ve şüphem yoktur.
Evet efendim. Programın hazırlanmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkan'ın yapmış olduğu mücadelede birebir biliyorum. Birçok programlarınıza katıldım. Birçok programlarınızda beraber olduk. Onlar da bir nebze de olsun katkımız olmuşsa size bunu hizmet olarak algılayın lütfen. Bundan sonraki çalışmalarınızda da her zaman şubemizin olsun, genel merkezimizin olsun, sizlerin olsun yanınızda olacağımızdan endişeniz olmasın. Hepinizi en derin saygı ve sevgilerimle tekrar selamlıyorum. Afiyet olsun diyorum efendim. Sağ olun.
Saygıdeğer misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız, Etimesgut Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz.